Merhaba. Ferroli kombi ana eşanjöründe sıcak suyla kalorifer tesisatın birbirine karışması sonucu şu görmüş olduğumuz bar yükseliyordu. üç, üçü geçtikten sonra da zaten biliyorsunuz ki tahliyeden su atar. Ee, bugün eşanjör fiyatları ortalama bin beş yüzden başlıyor, iki bin beş yüze kadar çıkıyor. Müşterimizin, e, böyle bir bütçesi söz konusu olmadığı için çözüm yoluna gittik biz de. Gördüğünüz gibi soğuk su hattına bir basınç düşürücü taktık. Bu basınç düşürücüyü de iki bara ayarladık. Şu anda kombiye vanası açık olsa dahi, yani dolum vanasından bahsediyorum. Şu dolum vanası açık olsa dahi ki biz kapattık, iki bardan yüksek su ve giremez. Neden? Çünkü burada basınç düşürücü var. Şuraya kadar şehir şebeke suyu kaçta geliyor? altıda geliyor, yedide geliyor, artık dörtte geliyor, kaçta geliyor bilmiyoruz. Ama buradan sonra şu basınç düşürücüde o hız ikiye düşüyor. ikiye düşerek kombiye yüksek su vermemiş oluyor. Bu şekilde de kombimizi çözmüş olduk. Bu da bir çözüm yöntemidir. Bilginiz olsun. İyi günler.